Ediyorlar. Kırıkkale İtfaiyesi'nin çoğunluklu olarak burada olduğunu söyleyelim ama hani UMKE ekipleri de var e, elbette yardım kuruluşları var. Örneğin Boğazlayan Şeker Fabrikası itfaiye ekibinden e, burada e, çalışanlar, görevliler var. E, dolayısıyla burada herkes e, imece usulü bu e, kurtarma çalışmasına destek oluyor ama e, Kırıkkale İtfaiyesi buradaki çalışmaların en ön e, safında diyelim. E, tabii ki tecrübeli oldukları için e, onlar e, ön saflarda yer al- alıyorlar. Şöyle şu ifade yanlış olmaz herhalde, hayatlarını hiçe sayıyorlar. Yani oradaki vatandaşlara, e, sesini duydukları insanlara ulaşmak, onları bir an önce bu enkaz yığınından çıkarmak için gerçekten hayatlarını hiçe sayarak bir çalışma e, yürütüyorlar. Gözleri pek, gerçekten öyle. Gire, girilebilecek her yerden bir şekilde bu enkazın içine girmeye çalışılıyorlar, çalışıyorlar. Girilmediği noktadan başka bir yerde bir giriş kapısı, koridoru daha oluşturmaya çalışıyorlar. O enkazın e, sallandığı dakikalarda içeride olan biz e, personel e, gördük. Tabii onlar e, daha soğukkanlılar. E, onlar o çalışmalara daha önceden de katıldıkları için daha soğukkanlılar. Buradaki koordinasyonu da kısmen onlar sağlıyorlar e, zaten. O yüzden zaten ekibin en önünde görev yapıyorlar. Şimdi orada bir e, demir